İYİ Parti Bolu İl Başkanı Ahmet Örnekbaş, İYİ Parti İl binasına Hudut Namustur pankartı asılmasının sebebini açıkladı. Suriye İç Savaşı'nın başlangıcıyla beraber Türkiye'nin gündeminden hiç düşmeyen göçmen meselesiyle ilgili İYİ Parti Bolu İl Başkanlığı'ndan yeni bir adım geldi. İl Başkanlığı binası üzerine Türk bayrağı ile parti bayrağı olan Hudut Namustur yazılı pankart açıldı. Pankartın asılmasının amacını ve neden gündeme geldiğini ise İYİ Parti Bolu İl Başkanı Ahmet Örnekbaş anlattı.
Hudut namustur anlamında pankartlar astık. Bunu niye astık? Son günlerde bu neden gündeme geldi? Üzülerek belirtiyorum ki 10 yıldır, 11 yıldır AK Parti hükümetleri tarafından uygulanan dış politika milli güvenliğimizi tehdit eder vaziyete gelmiştir. Sınırlarımız adeta kevgire dönmüş. Güneyde Suriye'den, Irak'tan, doğuda işte İran sınırından Afganlar, Suriyeliler, değişik etnik kimlikte insanlar zaman zaman kontrollü, zaman zaman kontrolsüz ülkemize gelmişler ve yaklaşık 7,5-8 milyon insan, neredeyse nüfusumuzun %10'unu teşkil eden bir insan ülkemizde sığınmacı deyin, göçmen deyin, kaçak gelen deyin bir şekilde yaşamaktadırlar. Bu gidişin Türkiye'nin daha da kötü hale gelmesini doğuracağından biz sınırlarımızın korunması anlamında kışlalarımızda yazılıdır bu, asılıdır bu tabelalar, görürsünüz, askerliğini yapanlar da bilir, sınır namustur diye toplumun dikkatini çekmek, toplumu bu konuda uyandırmak deyimi yerindeyse amacıyla bu tür pankartlarla İYİ Parti'nin Türkiye çapında il başkanlıklarını, ilçe teşkilatlarını pankartlarla donattık.
İl Başkanı Örnekbaş, Afgan göçmenlerin aileleriyle gelmediğini işaret ederek yapılarının askerliğe ve terör örgütü üyeliğine müsait olduğunu belirtti.
Özellikle basına yansıyan fotoğraflarda İran sınırından gelen Afgan göçmenlerin ya da sığınmacıların, ne dersek diyelim, böyle aileleriyle değil de sanki özel eğitim almış, fiziki yapıları da askerliğe, efendime söyleyeyim böyle terör örgütü üyeliğine müsait yapılarda insanların girdiğini görüyoruz fotoğraflardan, bunu anlıyoruz. Bir kısmının toparlandığı, geri gönderileceği söyleniyor. Tabi bu söylemler de muhalefetin hükümeti sıkıştırmasından sonra ortaya çıkmaya başladı. Biz bu konunun takipçisi, sınırlarımızdan hiçbir şekilde yabancının girmesini istemiyoruz.
Mültecilerin rahat bir şekilde ülkeye girmesine de tepki gösteren Başkan Örnekbaş, Suriyeli vatandaşların gönderilmesi için Esad'la görüşülmesi gerektiğine dikkat çekti.
Başka ülkelere gidecekler gider, geri gönderilecekler gönderilir. Ama biz bunları ne kayıt altına alıyoruz, ne kontrol ediyoruz. Gelişi güzel, böyle sanki pikniğe, eğlenmeye gidiyorlarmış gibi geliyorlar, giriyorlar, çıkıyorlar. Biz bundan rahatsızız. Ayrıca 10 yıldır ülkemizde yaşayan bu sığınmacıların hukuki statüleri Bir kere sıkıntı yaratmakta. Sığınmacı mı, efendime söyleyeyim, göçmen mi, ne oldu belli değil. Artı bunların geldiği ülkelerle diplomatik şekilde görüşülüp gönderilmesi gerekir. Yani Suriye'de mevcut Birleşmiş Milletler tarafından tanınan hükümetle görüşülerek bunların en azından bir kısmı gider hale gelebilir. Fakat hükümetimiz ne hikmetse Esad'la görüşmem diye bir kibirlik yapmakta. Esad'la görüşmüyorduk, Sisi'yle de görüşmüyorduk ama duyuyoruz ki Doğu Akdeniz'deki milli meseleler için Sisi'yle görüşmeye başladın. Bu da milli mesele. Bunlar da görüşürsün.
Sığınmacıların vatandaşı rahatsız ettiğini de dile getiren Örnekbaş, gönderilmeleri için devletlerle iletişim halinde olunması gerektiğini vurguladı.
Sığınmacıların göçü artık milletin canına tak etti. Bunların bir şekilde zaman içerisinde insani şartlar sağlanarak, hiçbir şekilde itilip kakılmadan muhatap devletlerle görüşülerek gönderilmesini düşünüyoruz.